Hayatın sesi kesilmesin.
Hayatın içinde hayatla birlikteyiz.
Hayatın sesi susmayacak.
Arçelik Elci direnişçi işçileri olarak bugüne kadar işçinin ve emekçinin yanında saf tutan, onlardan hiçbir şekilde yardımını esirgemeyen Hayat TV'nin televizyonunun kapatılmasını istemiyoruz.
Bizler Arçelik Elci direnişçi işçileriyiz. İşçinin ve emekçinin sesi Hayat TV susturulamaz.
Evet, bu ülkede televizyonların, basının susturulması demek demokrasiye vurulan bir darbedir. Yani 2002'den beri AKP iktidara geldikten sonra bu ülkede yandaş olmayanlar, onların tarafında olmayanları bir şekilde ötekileştirmek, bir şekilde susturmak bu ülkede yaşıyoruz. Bunun için televizyonların kapatılması gerçekten çok kötü bir şey. Özgür basına vurulan bir darbedir. Özellikle de Hayat TV işçi emek ekseninde haber yapan kanallardan bir tanesidir. İşçinin sesini duyurabilmesi için Hayat TV bu konuda gerçekten üzerine düşen görevi yerine getiriyor. Kapatılması bence çok kötü bir şey. Kapatılmaması için biz de işçiler olarak elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız.
Alple Plastik İş Yeri temsilcisiyim. Bugüne kadar emeğin, emekçinin, ezilenin yanında olan Hayat TV'nin karartılmasını hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Karartılmaması için elimizden gelen mücadeleyi hep birlikte verme çabasındayız.
Hayat TV'nin kapatılması ile ilgili duyduğumuz haberler ve yine Hayat TV çalışanlarıyla konuştuğumuzda öğrendiklerimiz bizi ciddi rahatsız ediyor. Neden rahatsız ediyor? Çünkü şu an ülkenin içinde bulunduğu konjektür gereği diyorum, artık insanların kültürü olmaya başladı bu durum. Gerçeği söyleyen, işçinin ve sınıfın yanında olan bütün medya organları bir bir ayıklanmakta. Sosyal medya bugün itibariyle sosyal medyada çalışmıyor. Fakat sosyal medyanın bile durdurulduğu bir ortamda Hayat TV durmadı. Bizim yanımızda durdu sınıf mücadelesinde. Dolayısıyla biz Hayat TV'nin kapatılmasını kesinlikle şiddetle reddediyoruz ve gerekli olan her türlü desteği vereceğimizi taahhüt ediyoruz. Ben Unilever Baş Temsilcisi Barış Balkay.
Düşünce özgürlüğü susturulamaz. Hayatın Sesi TV kısıtlanamaz.
Özgür basın engellenemez. Hayatın sesi karartılamaz.
Hayatın Sesi TV engellenemez.
Grev ve direnişlerde yanımızda olan Hayatın Sesi TV kapatılamaz.
Düşünce özgürlüğü kısıtlanamaz. Hayatın Sesi TV kapatılamaz.
İşçinin, emekçinin sesi Hayatın Sesi TV kapatılamaz.
İşçinin, emekçinin yanında olan Hayatın Sesi TV kapatılamaz, susturulamaz. Düşünce özgürlüğü engellenemez, kısıtlanamaz. Buna kimsenin hakkı yok.
Hayat TV bize her zaman ön ayak olmuştur. İşçi çıkarımlarında olsun, her zaman bizim arkamızda olmuştur. Hayat TV'nin kapatılmasını istemiyoruz. Her zaman da Hayat TV'nin arkasındayız.
Hayat TV kapatılamaz.
Abi, işçinin ve emekçinin sesi olan Hayat Televizyonu'nun kapatılmasına biz de karşı çıkıyoruz. Bizim en zor günlerimizde yanında olan televizyonumuza biz de sahip çıkıyoruz. Her zaman yanlarında olduğunu bildirmek istiyoruz. Sonuna kadar da onlarla omuz omuza bu davayı götüreceğimizi söylüyoruz. Bizim en kötü yanımızda her zaman Hayat Televizyonu vardı. Hayat Televizyonu bizlerin bilgi birikimiyle ayakta duran bir televizyon. Havuzlardan buraya gelmedi. Bizim sayemizde buralara ulaştı. O yüzden Hayat Televizyonu işçinin ve emekçinin sesi diyoruz. Sonuna kadar da yanında olacağımızı bildiriyoruz abi.
Hayat TV televizyonuna karşı işçi kardeşlerimin her yerde her zaman emekçi kardeşlerimizin diyelim daha doğrusu duyarlı olmasını istiyorum. Ve inşallah bundan sonraki dönemde yani bu Hayat TV <coughs> televizyonunun kapatılması inşallah kaldırılır yani gündemden. Bunun arkasındayız işçi sınıfı olarak, emekçi sınıfı olarak.
Bugüne kadar bizim sesimize kulak veren, bizi birbirimizden haberdar eden Hayatın Sesi TV kapatılamaz.
Hayatın Sesi TV engellenemez.
Bizler işçi sınıfı olarak televizyonumuza da gazetemize de sonuna kadar sahip çıkacağız.
Türkiye'nin dört bir yanında grev ve direnişlerde bizi yalnız bırakmayan Hayatın Sesi TV kapatılamaz.
Çalışanın, ezilenin, haksızlığa uğrayanın daima yanında olan Hayatın Sesi TV susturulamaz.
Bugün emekçilerin ve emeğin sesi olan bu kanalın karartılması veya kapatılması noktasında bir emekçi olarak ve emekçi önderi olarak kesinlikle bu tür şeylere karşı olduğumuzu söylemek isteriz. Basın özgür olmalıdır. Basındaki özgürlük herkese tanınmalıdır. Objektif haber yapan tüm kanalların ve basın yayın kuruluşlarının açık olması gerekmektedir. Türkiye'de zaten emek ve emekten yana olan kanal sayısı bellidir. Dolayısıyla bunları da susturmak, işçilerin ve emekçilerin sesini susturmak demektir.
Yandaş olmayanların hedef gösterilmesi ve bu doğrultuda tavır alınmasını biz doğru bulmuyoruz. O yüzden bu anlamda verilecek yani basın özgürlüğüyle alakalı ve demokratik sistemle alakalı her türlü mücadelenin içerisinde olacağız. Ben bu tür yayın yapan ve haber yapan televizyon kanalları Türkiye'de zaten ender. Az denecek kadar, çok az denecek kadar az. O yüzden Hayat TV'nin ben yayın hayatının sürdürülmesini ve yayın hayatına devam etmesinden yanayım ve bunu bu anlamda da destekliyoruz. Umarım tüm emek dostları, demokrasi yanlıları ve basın özgürlüğünü savunan herkes bu anlamda destek olmaya devam eder diye düşünüyorum.
Yaşasın sınıf dayanışması!
İşçinin, emekçinin yanında olan Hayatın Sesi TV susturulamaz.
İşçilerin, emekçilerin kanalı Hayatın Sesi TV susturulamaz.
Plasçam İş Yeri Baş Temsilcisi Erdem Çağlın. Bir kere en başta işçi sınıfının basınını her şekilde susturmaya çalışıyorlar. Zaten bunda da Türkiye'de de çok işçi sınıfının haklarını, taleplerini aykıran basın çok yok. Birkaç tane. Yani bir elin parmağını geçmez. Bu anlamda da saldırılar var. Kapatmak isteniyor. Hayat TV'ye de son dönemlerde saldırılar var. Bazı basınlar da susturuldu. Basının bir kere her zaman özgür olması lazım. Bunu savunuyoruz. Özgür basın anlamında da yanındayız. Ama tabii ki buralarda şey var. Yani zaten ulusal medya hiçbir zaman işçi sınıfının yanında değil. İşçi sınıfının haklarını savunmuyor. Birkaç tane olan, var olan, işçi sınıfının yanında olan Hayat TV'de bunlardan biridir. Yanında olan basında susturmaya çalışıyorlar. Ben ezilmeyeceğimizi düşünüyorum, yenilmeyeceğimizi düşünüyorum. Bunun için de mücadele etmek gerektiğini düşünüyoruz.
Kapatılmasını kesinlikle istemiyoruz. Kendi sesimizi daha iyi duyurduğumuzu düşünüyorum.
Sadece Hayat TV değil, bütün yasaklara karşıyız kesinlikle. İnsanların özgürce her şekilde kendini ifade etmeleri, görsel anlamında, yazı anlamında, her anlamda bu yasaklara kesinlikle karşıyız. Böyle şeylerin devam etmesini istemiyoruz. İstemiyoruz. Yani kapatılmasını asla istemiyoruz. Yasaklara son derece karşıyız.
Bütün televizyon kanalları, ulusal olsun, Hayat TV olsun, Halk TV olsun. Tabii ki bunların kapatılmasından yana kesinlikle değiliz. En çok zaten sesimizi Halk TV duyabiliyor. Bütün bu işçi sınıfının mücadelesini Hayat TV her şekilde bildiriyor. Kesinlikle bu durumda ben kapatılmasından yana değilim Hayat TV'nin. Bütün mücadelemizde Hayat TV'nin her şekilde yanındayız. Teşekkür ediyorum kendilerine.
Basın özgürlüğünün kısıtlanmasını istemiyoruz. Hayat TV'nin kapatılmasından yana değiliz.
Kamburo Özay iş yeri temsilcisiyim. Hayat TV'ye öncelikle her konuda yanımızda olduğu için teşekkür borç biliyoruz. Hayat TV'nin kapanması aslında bir anlamda işçilerin sesinin kısılması demektir. Hayat TV'nin kapatılması demokrasiye, işçi sınıfına muhalif bir kanala resmen bir katliam gibi bir kararla kapatmaya, karartmaya çalışıyorlar. Bu iktidarın zaten maalesef adet haline getirdiği muhalefeti tek tek kapatmak gibi bir huyu. Bizim Hayat TV'ye ihtiyacımız var. Hayatta kalabilmek için, daha güzel bir gelecek için Hayat TV'yi istiyoruz.
Milyonların televizyonu olarak yayın hayatında başladı. Biz televizyon kurulurken kumbaralarla birer lira koyduğumuz kumbaralarla bu televizyonu şey yaptık. Hayat TV kapatılamaz. Mücadelemiz devam edecektir.
Merhaba, ismim Olcay Çeper, Mekaplast'ta temsilcilik olarak görev yapıyorum. Bu Hayatın Sesi televizyonun kapatılması bizim için neler kaybettirir? Öncelikle onu bir anlatayım ben. Biz bu televizyonu kurarken fabrikalarda temsilciliklere, tezgah başlarına kumbaralar koyarak, kalem satarak, bağış toplayarak biz bu televizyonu kurduk. Bizim sorunlarımızı dile getirdiğimiz tek televizyondur Hayat Televizyonu. Kapatılması aslında bizim hayatımızın kapatılması anlamına geliyor. Bizim sesimizi, sözümüzü söyleyebildiğimiz tek kanaldır bu. Kapatılması hem bizim açımızdan hem Türkiye işçi sınıfı açısından iyi bir şey olmayacağı görüşündeyim. Kesinlikle kapatılmasın. Buna karşıyız. Ne gerekiyorsa yapmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Hayat TV neden kapatılmasın? Bence kapatılmasına gerek yok. O kadar çok kapatılması gereken absürt kanallar var ki işte aile yapısını bozan, ondan sonra değişik değişik yayınlar yapan, ondan sonra dünya kadar kanal var. Bence kapatılacaksa o kanallar kapatılsın. Yani ben Tekno Kauçuk'ta temsilciyim, işçi temsilcisiyim.
Yani insanlara Osmanlı tarihi diye dandik dandik şeyleri seyrettiren kanallar dururken işçileri savunan bir Hayat TV neden kapatılsın? Veya bunu karartmaya çalışan güç kimse ondan sonra neden olduğunu çıksın açıklasın. Söyleyeceğim bu kadar.
Ben Dönmez Aytekin, 17 senedir Teknokauçuk'ta çalışıyorum. İş yeri baş temsilcisiyim, şube yönetim kurulu üyesiyim. Bu Hayat TV kapatılamaz. İşçi sınıfının kalbidir, kulağıdır, gözüdür. Kesinlikle ve kesinlikle bir haber olduğu zaman, bir grev olduğu zaman, bir eylem olduğu zaman, bir işçi çıkarması olduğu zaman öncelikle Hayat TV'den haberdar oluyoruz. Hayat TV'yi kapatırlarsa hayat durur diye düşünüyorum.